Spor ayakkabı dünyasının en ikonik modellerinden biri olan Cortez, Japonya'da başlayan hikayesiyle önce Amerika ve daha sonra tüm dünyanın dikkatini çekmeyi başarmıştı. Bowerman'ın tasarımı bin dokuz yüz altmış sekiz Meksika ve daha sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide düzenlenen Münih Olimpiyatları sayesinde popülaritesini artırmış, Adidas ve Puma'nın egemenliğini yıkmayı başarmıştı. Cortez'in ismi ayakkabının Meksika Olimpiyatlarında kullanılacak olması sebebiyle başta Aztec olarak düşünülmüştü. Fakat Adidas'ın Azteca Gold isminde bir modelinin olması telif hakları sebebiyle Nike'ın geri adım atmasına neden oldu. Bu sefer de Meksika'nın kurtarıcısı Hernan Cortez'i referans alan Bowerman, kendi tasarladığı ayakkabının yeni adını sonunda bulmuştu. En popüler dizi ve filmlerde de kendine yer bulan Nike Cortez, o dönemden itibaren Amerikan kültürünün bir parçası haline gelmişti. Öyle ki rap ve hip hop kültürünün Amerika'da yaygınlaşmasıyla beraber rap çetelerinin birçoğu Cortez'i üniformalarının zorunlu bir parçası haline getirmişti. Aynı zamanda Cortez'in renkleri çetelerin hangi gruba ait olduklarını da gösteriyordu.